Başkent Ankara'da iki bin on sekiz yılında bir plazanın yirminci katından atılarak öldürülen Şule Çet'in katili Çağatay Aksu'nun suç ortağı Berk Akant on sekiz yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Akant'ın nişanlısının paylaştığı "Herkese inat hoş geldin" fotoğrafı sanığın erken tahliye edildiği iddialarını da beraberinde getirdi. Ve o paylaşım cinayet sanığına pahalıya patladı. İşte detaylar.
Şule Çet cinayetinin zanlılarından Berk Akand'ın tahliye edildiği iddiası gündeme bomba gibi düştü. Üniversite öğrencisi Şule Çet yirmi dokuz Mayıs iki bin on sekizde Ankara'daki bir plazanın yirminci katından düşerek hayatını kaybetmişti. Olay sırasında yanında bulunan Çağatay Aksu ve Berk Akant genç kızın intihar ettiğini öne sürdü. Ancak bilirkişi raporları olayın intihar değil cinayet olduğunu, genç kızın ölmeden önce de cinsel saldırıya uğradığını ortaya koydu. Şule'nin katili Çağatay Aksu müebbet hapis cezası aldı. Berk Akant ise tüm suçlarda katile yardım ettiği için toplam on sekiz yıl dokuz ay hapis cezası almıştı. yedi yıl aşkın bir süredir de cezaevindeydi. Ama nişanlısı birlikte çekilmiş bir fotoğraflarını herkese inat hoş geldin notuyla paylaştı. Akant da fotoğrafa alayına inat hoş buldum canım diye yanıt verdi ve o iki paylaşım ortalığı karıştırdı. Adalet Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada tahliye edilmedi. İnfaz yasası gereğince beş Haziran'da açık cezaevine sevk edildi, infazı sürüyor denildi. Fotoğrafın da Eylül ayında izinli çıktığı dönemde çekildiği belirtildi. Paylaşımın cezaevi disiplin kurallarına aykırı olduğu vurgulandı. Ve Akant açık cezaevi hakkını kaybederek kapalı cezaevine geri alındı.